Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomda e, size ineklerimizi meradayken göstereceğim. Ve şu anda yağmur yağıyor çok Trabzon'da, sağanak şeklinde. E, ara ara böyle çoğalıp azalıyor yağmur. Ama kesebilir her an. E, bu videomuzun konusu da hayvanlar en çok e, yağmurlu havalarda otlamayı severler. Böyle serin, e, sıcağın olmadığı bir dönemlerde. E, sebepleri de şunlardır arkadaşlar. Niye hayvanlar, inekler böyle havalarda e, otlamayı severler? Çünkü sinek olmaz. E, kene, işte böyle börtü böcek, hayvanlara yapışabilecek e, böcekler bu tür havalarda pek bulunmazlar. E, biliyorsunuz sinekler ve keneler e, sıcak havaların e, böcekleridir. O yüzden şu anda gayet mutlu bir şekilde otluyorlar merada. E, yukarıdaydılar. Şu anda e, e, onları rahatsız edecek etken olmadıkları için bayağı karınlarını doyurdular. Çiftliğimize doğru geliyorlar. Onları da göstereyim size. Bakın. Gayet doydular arkadaşlar. <laughs> Şurada silkelenirken bir dengesini kaybetti. Ya bir de şöyle bir sıkıntımız var arkadaşlar. E, bu tosun, e, tekrar söylüyorum, biliyorsunuz bahçemizde doğmuştu. E, bir yaşını iki gün geçti. E, yani iki yaşından iki gün aldı. Ve bir şeyler oldu buna arkadaşlar. Artık ergenliğe mi girdi, ne olduysa bu artık e, saldırganlaşmaya başladı sanki, öyle hissediyorum. E, bir yanına, burada tel var, bu tarafa gelemez de bir yanına gidelim bakalım. Benim yeğenim var, küçük yeğenim. E, bahçeden geliyormuş. Amca o tosun beni vuracak, beni işte öyle yapacak falan filan dedi. Oğlum bu bir şey yapmaz dedim. Ama e, sonrasında bana da ufak tefek şeylerde bulundu. Şu anda herhangi bir şey yapmıyor. Normalde yapmıştı bana. İnşallah daha da yapmaz yani. Fenalık diyelim artık. Evet arkadaşlar, e, hava yağmurlu. Söylemiş olduğumuz gibi bu, bu tür havalarda hayvanlarınıza e, sinek ilacı sıkmanıza gerek yok. E, kene ilacı demiyorum, bakın sinek ilacı sıkmanıza gerek yok. Kene ilacı zaten e, ayda bir e, yapılması lazım. E, öyle biliyorum ben. En kötü iki ayda bir böyle e, sırt bölgesinde işte koku bırakacak, keneleri itecek bir şekilde yapılması lazım. <clears throat> Ama sinek ilacının etkisi çok fazla sürmediği için e, yağmurlu havalarda boş yere sıkmanıza gerek kalmıyor. Evet, hayvanlarımız otlamaya devam ediyor. Bakın karın bölgesinde hiçbir boşluğu bir şeysi kalmadı arkadaşlar. Yüz yuvarlak duruyorlar. E, bu da doyduklarının e, göstergesi. Evet, şeyden devam edelim. İşte sineklerden bahsediyorduk en son. E, bu tür hava işte şartlarında sinek ve keneler çok fazla ortaya çıkmazlar. Sinekler hiç çıkmazlar. E, peki e, biraz da kenelerden bahsedelim arkadaşlar. Bizim gibi böyle meraya e, hayvan e, salanınız varsa e, kenelerden bahsedelim. Birçoğunuzun başına geliyordur. Sadece meraya hayvan salmakla değil, bu ottan, samandan, e, yani sizin üzerinizden, e, yani herhangi bir şeyden ineğinize tekrardan yapışabilir ama genelde e, mera, e, meraya çıkan hayvanlar çok fazla, şu yağmuru silelim. E, çok fazla keneye maruz kalırlar ve taşıyıcı da olabilirler arkadaşlar. Meraya çıkmayan hayvanları e, onlara da bulaştırabilirler. Merak ediliyor. Ben de e, merak ediyordum. Bir zamanlar tabii e, araştırdıkça e, öğreniyorsunuz her şeyi arkadaşlar. Kenelerin hayvanlarımıza ne gibi bir zararı olabilir? E, onlardan bahsedeceğiz şimdi. Kusura bakmayın, biraz tırsıyorum, yani aklım <laughs> o tarafta. E, şu anda bir büyükbaş hayvanın saldırısına uğramak istemem, emin olun. Kokla bakalım. Eskiden böyleydi sadece arkadaşlar. E, gelip koklardı e, ve giderdi ya da geçlerdi. Şimdi artık böyle kafasıyla e, dürtüyor. Bakın şimdi. E, karşılık verdim mi o da bana hayır. Neyse, e, keneler e, almazsak işte ya da hayvanlarımızı ilaçlamazsak kenelerin hayvanlarımıza ne gibi bir zararı olabilir? E, en büyük etkeni arkadaşlar e, iştahsızlığa sebep olurlar. Hayvanlarımızda zayıflığa sebep olurlar. Zaten birbirini çağrıştıran şey iştahsızlık ve e, zayıflama. E, ateş yapabilir hayvanda. E, gözlerde sararma meydana gelebilir. E, kansızlığa aynı şekilde yol açabilir. Bu tür durumlarda e, hayvanımızı e, oldukça rahatsız edecektir arkadaşlar. E, zehirlemelere kadar yol açabiliyor tabi, biliyorsunuz. E, insanlarda da bu mevcut. E, keneyi böyle kurcaladığınız zaman işte işte kafası kaldığı zaman ya da e, sizi ısırdığı şekilde e, onu oraya ezdiğiniz, büzdüğünüz zaman şu an e, zehirleme gibi durumları da var kenelerin. Hayır. Git. Git buradan. Git buradan. Git.
E, yapmamız gereken nedir peki bu keneye e, karşılık? İlaçlayacağız arkadaşlar. Zaten hangi veterinere giderseniz gidin, hangi ildeyseniz, hangi ilçedeyseniz kene ilacı dediğiniz zaman size bir sürü ilaç sunacaktır. E, burada ilacın ismini vermeme gerek yok galiba. E, bakın sinek ilacı demiyorum arkadaşlar. Kimisi işte sinek ilacı alıyor. E, o olmaz. E, sinek ilacı adı üstünde. Yani sinek ilacının üstünde kene resmi varsa bile arkadaşlar o kene ilacı yerine bence geçmiyor. Onu da söyleyeyim size. Şimdi sinek ilaçlarının üzerine alıyorsunuz hayvana sıkmak için. Üzerlerinde bir sürü e, resimler var işte. E, sinek resmi, sivrisinek ya da işte kene, işte farklı böceklerin resimleri var. E, o <clears throat> kene işte ilacı sürdüm yerine geçmiyor. Sadece kene için olan e, birebir etkili kokusuyla e, iten veya işte e, koktuğu halde işte kene gelip hayvanınıza yapıştığı zaman onu öldürebilecek güçlükte e, ilaçlar tercih etmeye çalışın. Yoksa e, mera aynı şekilde bizim gibi meraya hayvan salıyorsanız çok fazla kenelerle e, sıkıntıya girersiniz. Hayvanlarınız da aynı şekilde e, bundan rahatsız bir duruma girerler. Şimdi e, şuraya da biraz bakalım. Kenelerden bahsettik bayağı. Bir tane ineğimiz gelmiş. Onu da içeri sokalım. Hatta bunlar da gelsin bakalım. Hadi gelin bakalım. Şşt. Sakin. Gel. Bu arada güneş enerjimiz kuruldu arkadaşlar. Bunlar onların kartonları. Ee, onu da ayrı bir videoya çekerim inşallah. Ee, bakın hayvanımız gayet e, karnı doydu. Öyle değil mi benim güzel kızım? Siz de hepiniz ayrı bir triptesiniz ha. Ne dokunduruyorsunuz, ne sevdiriyorsunuz. Gel hadi içeri girelim gel. Gel hadi içeri girelim gel. Islandı ama şu an çok mutlular arkadaşlar. Yani e, tekrar tekrar belirtmek istiyorum. Hayvanların en çok sevdiği hava şartları. E, yaz ayında e, yağmur, serinlik, böyle sineklerin, böceklerin sevmediği havaları onlar çok severler. Bakın hiçbir tane bile sinek yok. E, ilaçlama yapmadık. E, böyle fıs fısla. E, bugün hava serin diye. Herhangi bir şey yok yani. Gel. Hadi. Evet, seni de teyit edelim. Sen de doydun mu kızım? Bir bak bakalım abiye. Abiye bir bak bakalım. Heh, doydun mu sen de? Bakalım. Tamam, bu da doymuş arkadaşlar.
İneklerimiz doydu. Evet, hayvanlarımızı bağladık arkadaşlar. Ama dört tanesi geldi, tekrar gitti. Ee, uzaklaştılar da bayağı. Çağırıyorum, gelmiyorlar. Ben de buradakileri yedirmek istedim. Bakalım diğerleri. Diğerleri gitti. Niye gittiler anlamadım. Gayet iyi gelmişlerdi. Karınları da doymuştu. Şimdi gidip tekrardan otluyorlar şu anda. Yukarıdalar. Yukarı kadar çıktılar. Neyse arkadaşlar, bugünlük böyleydi. Ee, yağmurlu havalarda e, böyle bir bilgiler vermek istedim size. Merada eğer hayvanınız varsa meraya çıkan, e, yağmur yağıyor diye çıkarmak istemiyorsanız bence çıkarmalısınız. Ee, onlar yağmurlu, serin havalarda daha mutlu oluyorlar arkadaşlar. Yani ben bunun e, farkını çok iyi anlıyorum, görüyorum. Mesela e, hava sıcaktır, sinekler vardır, e, boğunak bir havadır. İnekler sürekli böyle kaçmak isterler, serin ararlar. E, kafalarını böyle ağaç aralarına sokarlar. Rahatsızdırlar. E, gözle görebilirsiniz bu hareketlerini. Ya da işte ahırına geri dönmek ister, otlamaz. Ama yağmur başlasın böyle arkadaşlar. Hemen hayvanlar böyle sanki yerden fabrika yemi yiyor. O kadar ki iştahlı. Harsurs harsurs böyle e, kopara kopara köküyle birlikte bile neredeyse yiyecekler. Yani o kadar ki iştahları açılır. Çünkü rahat eder hayvan. Şunları da bağlasaydım çok iyi olacaktı. Videoyu mutlu bir şekilde kapatacaktım ama şimdi ne zaman gelirler bir daha belli değil. E benim de oraya gitmem. Yani halim yok. E, gidemeyeceğim maalesef. Mecbur bekleyeceğim. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, daha iyi, daha güzel çiftlik videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güneş enerjimiz de oradan gözüküyor. Ona da ayrı bir video gelir. Daha sonra görüşmek üzere.